Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzda Among Us karakterleriyle gördüğünüz gibi şu anda karşınızdayım. Uzun zamandır bu Among Us karakterleri yoktu. Neden yoktu diye sorarsanız kendileri askerlik yapmak için gördüğünüz gibi askeriyeye gelmişlerdi ve askerliğin bugün son günü. Vay Timur, ne yapıyorsun lan, gözlüklerim bugün şekil. Ben gidiyorum diye bana hediye mi veriyorsun? Aa, sigara yaktın Timur. Vallahi iyisiniz iyisiniz. En sevdiğim kardeşlerim sizsiniz. Aramızda impostor yok değil mi lan? Bak, impostorluk yapan olursa askerin son günü diye vallahi döverim. Bir bıçağımı çıkartayım bakayım. Var mı aranızda bıçak sahibi olan? Aha bak, kahverengi de bıçak var. Oğlum bak, sen impostor impostor çıkarsan ağzınla burnunu yer değiştirir. Bir sürü silah aldım askeriyeden. Kafanı kırmayayım, kafanı kırmayayım. Bu arada arkadaşlar, askerliğin son gününde Among Us karakterleri buradan çıkarken şehre yeni yeni korku karakterleri gelmiş. Hatta yeni yeni Five Nights at Freddy's karakterleri. Roxy gelmiş, Glamrock Chica, Timsah Monty falan derken onun kardeşi bir de Mahmut gelmiş. Bir o eksikti. Şimdi onların saklandığı yeri bulduk. Şu karşı kuleyi görüyor musunuz? Gizlice oraya sızıp askeriyenin şeyini kullanarak onların yerlerini bulduk. Gördüğünüz gibi şurada kendilerine bir tane gizemli ev almışlar. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Zaten çok da uzak değil. Biz buradayız. Orası da bilmiyorum burada ne var. Bakayım şöyle bir. Şurada ne var ya? Allah Allah. Burada gizemli bir yapı var. Burada inşa etmişler. Kendileri yapmış olabilirler. Şimdi şu uçağa binebilir miyiz hepimiz? Hepimizin binebileceği bir araba lazım. Hepimizin araba diyorum. Bir araç lazım. Buna oha biniyor lan. Ben bu uçağı hiç uçurmadım ha GTA'da. Arkadaşlar herkes binsin. Sizleri son yolculukta güzel bir uçakla uğurlamak isterim. Lan sen ne yapıyorsun orada? Dur bakayım hepsi biniyor mu? Oğlum koskoca uçak nasıl iki kişilik olabilir ya? Koskoca uçak nasıl iki kişilik olabilir? Ben bu uçağı buradan çıkartabilir miyim? Bir dakika şöyle geri gel geri gel geri. Daha önce sürmediğim için arkadaşlar bu uçakla gitmek istiyorum ben. Oğlum uçak yalnız hızlı ha. Çocuklar siz de jetle gelin oğlum, jetle. Lan binemiyorsunuz işte, koşmayın ya. Vallahi koşmayın. Dikkat et dikkat et, ezmeyin vallahi. Vallahi ezmeyin. Şu kanadını çarpacağız gibi. Olsun, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, yine uçar. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Buradan yardırdı mı bu uçak bence kalkar. Kalkmazsa zaten ayvayı yedik arkadaşlar. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Helal sana be. Allah. Allah. Uçağı çaldık diye bize ateş ediyorlar. Etmeyin lan. Etmeyin oğlum. Etmeyin. Allah belanızı vermiyor. Ya ne oldu? Uçağı vuramadınız. Arkadan hala roketler geliyor. Arkadan hala. Ulan uçak saldırıyor. Jet saldırıyor. <laughs> Bana çarptığı için patladı. Ulan askerliğin son günde bir uçak çalalım dedik. Onda da bize saldırıyor. Hemen jetler kalktı, gördünüz mü? Ne oldu? Patlatamadınız lan. Oğlum bu uçak harbi niye patlamadı? Ben ölümsüz yapmadım arkadaşlar. Neden patlamadığını bilmiyorum. Şimdi askerde öğrendiğimiz gibi uçağı yere çakacağız. Merak etmeyin, uçağı yere çakacağız derken yani uçaktan atlayış yapacağız. Tam bir asker gibi. Ya. Yalnız uçağın içine bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Vallahi ulan tam bu impostor değil miydi lan? Oğlum bu tam impostordu ya. Benim yanıma oturmuş. Bana saldırabilir ha. Kesin bana saldıracak ya bu.
Şöyle biraz yükselelim, biraz yükselelim. Abi şeye şaşırdım. F-16 geldi. F-16 bana saldırmaya çalışırken bana çarptı, kendi patladı manyak. <laughs> O kadar roket dedim lan bir de. O kadar roket dedim. Bu gerçekten... Aa bir dakika, hafiften duman atıyorum sanki. Evet, hafiften duman atıyorum arkadaşlar. O yüzden birkaç tane daha mermi yeseydim patlayabilirdim ama patlamadık, patlamadık, sıkıntı yok. Şöyle uçağı tam havaya kaldıralım. Güneşe doğru gidiyoruz. Tamam tamam. Low speed diyor. Bir dakika, tamam, iniyoruz iniyoruz. İniyoruz. Şimdi nereye gideceğiz? Aşağıya inmemiz lazım. Hazır ol. Hazır ol. Atla bakalım. Atla bakalım. Allah kahverengi. Atladım vallahi arkadaşlar. Sanırım şu aşağıda gördüğüm beyaz ev. Beyaz ev. Oraya inmemiz lazım. Uçak da bizim kahverengi de atladı. Paraşütümüzü açalım. Uçak patlayacak mı? Bakıyoruz şimdi. İn bakalım. Uçak. Uçak. Oğlum bu uçak şehre düşüyor. Şehre uçak düşüyor. Bakayım. Patlamadı lan. Vallahi uçak patlamıyor ha. Evet, şuraya inmemiz lazım arkadaşlar. Şuraya inmemiz lazım. Bir dakika, şöyle yol tarafına doğru ilerleyelim. Yol tarafına doğru ilerle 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 ilerle. Allah. Geldik. Geldik. Hop. Acaba ben iki tane diğer karakterimi almadım ya. Onlar mı bize uçakla saldırmaya çalıştı? Hiç anlamadım. Burada tünel mi var lan? Bir dakika şuraya bakalım bir. Oha, gizli tünel. Vallahi gizli tünel. Çocuklar, buluşma yerimiz burası olsun. Hepiniz gelin bakalım. Hepiniz gelin. Şimdi bıçağımı çıkartıyorum. Ben yanıma bıçak aldım. Kahverengi yanıma bıçak aldı. Sen beni takip et. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar gerçekten Five Nights at Freddy's karakterleri burada mı? Bunlara bir göz atmamız lazım. Bunlara bir göz atmamız lazım. Şöyle etrafa bir göz atacağım şimdi. Yapı burası. Lan dur dur. Bu evin içine giriliyor mu bilmiyorum. Aha, Timsah Monty'yi gördüm. Timsah Monty evin çatısına çıkmış. Sanırım etrafı gözlüyor. Tamam, şöyle bir dolaşayım. Burada rüzgar gülü var. İçeriye girmenin başka bir yolunu bulmamız lazım. Timsah Monty oradaysa oraya çıkmanın bir yolunu gerçekten bulacağım şimdi. Bir dakika, şuradan bir zıplayarak geçtim. Aha! Bak, kendilerine yeni araba almışlar. Gördünüz mü? Timsah Monty'nin kardeşi Mahmut'la Glamrock Chica orada ve üstünde makinalı tüfekli bir araba var. Şuradan bir zıplarsak. Bir dakika, şu merdivenden çık bakayım. Çık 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 mavi. Helal. Helal sana oğlum. Timsah Monty'nin olduğu yere geldim şimdi. Arkadan sinsice yaklaşıyorum ona. Yaklaşıyorum. Verdim bıçağı. Aha. Verdim bıçağı. Öldü mü lan? Öldü mü? Öldü mü? Bir dakika. Timsah. Evet, Timsah Monty'nin işini bitirdim gizlice. Bu arada evin içine giriliyor. Bak önünde in yazıyor arkadaşlar. İçeri bir dakika. Şuradan içeriye girebiliyor muyum? Yok, buradan giriş yok. Şimdi Glamrock Chica orada. Mahmut orada. Güzel. Güzel. Çocuklar neredesin? Lan şey nerede? Sarı. Sarı. Gel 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 buraya gel, buraya gel oğlum, buraya geçsene, ne yapıyorsun orada? Geçsene buraya. Şimdi takip edin beni bakalım. Takip edin beni bakalım. Onlar bize saldırmadan önce biz saldıralım. Aa, nereye gitti bunlar?
Nereye gitti lan bunlar? Oha, araba burada duruyor. Aa, buradalar, bizi görmüşler, bizi görmüşler. Bir dakika oğlum, şimdi sizi kendi silahınızla vurmayacak mıyım lan? Lan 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 oğlum, indiriyor beni, aşağı indiriyor. Allah belanı. Ah bize ah hayır. Lan onunla saldıracak sandım. Bıçak var lan elimde. Gördüğün gibi glamrock chica. Şurada da gaz tankı var. Burayı patlatmaya geldik oğlum. Burayı patlatmaya geldik. Şu Mahmut'u bir dövün. Ben şu arabaya bir tekrar bineceğim. Bir dakika. Lan oğlum glamrock chica mika dinlemem, kafanı kırarım. Aralarında aha işi bitti bunun. Aralarında kim yok? Aralarında Roxy yok. Roxy yok arkadaşlar. Roxy'yi bulamadım. Bir dakika. Şu arabayı versene bana. Şu arabayı ver bana. Çocuklar bir yol açın. Bir yol açın. Vur şunu lan. Vur şunu oğlum. Mahmut vursana mortu. Lan siyah vursana şunu. Mahmut vursana diyorum bak, aklım başka yere gitti. Çabuk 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 çabuk. Vur şunu. Vur şunu oğlum. Vursana ya. Siyah. Bak siyah. Abi bu siyahtan iş olmaz arkadaşlar. Bu siyahtan. Oo, bu siyah ateş edene kadar. Bak ya. Bak ya. Ben bineceğim buna. Bir dakika. Bir dakika. Vuracağım abi ben. Bu Mahmut'u silahla vuracağım. Aha. Mahmut'u silahla vurdum. Vallahi Mahmut'u silahla vurdum. İşini bitirdim oğlum. İşinizi bitiririm lan. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Bin şu arabaya. Bin şu arabaya. Bin bakayım. Yukarıya biniyor, ateş etmiyor ya siyah. Çık lan şuradan. Sarıyı ezdik yanlışta. Bir dakika dur. Geldim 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 geldim. Hop. Tamam, bunların şu gaz tankını ben de patlatmak istiyorum. Patlatalım bunların. Bütün hiçbir şey kalmasın. Hiçbir şey kalmasın. Vur bakayım. Patlattım. Güzel. Şimdi içeriye girme zamanı. İçeriye girme zamanı. İçeriye gir bakalım. Aha Roxy. Tekmeyi koydum. Nereye gitti lan? Roxy. Wow, içeri bir dakika, Roxy dışarıya kaçtı galiba bir anda. Oğlum bunun özel gücüm var. Anam ne oldu lan? Allah. <laughs> Dışarıya spamlandım. Roxy nerede? Roxy. Aa burada. Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım sen buraya. Al bıçağımı yersin. Bıçağı ye. Bıçağı ye. Karnından bıçakladım onu. Karnından bıçakladım. Roxy'nin de işi bitti. Güzel. İçeriye bir girip bir göz atmak istiyorum. Lan ne yapıyorsun orada? Kahverengi. Manyak ya. Gerçekten manyak. Evet, evin içinde bir sürü silah var. Kendi bu ne lan? Kafası köpek olan adam var orada. Burada da gayet güzel insanlar falan. Güzel bir mekan yapmışlar. Güzel bir mekan yapmışlar. Televizyon büyük lan. Güzel oynanır ha burada. Güzel oynanır. Şuraya ben biraz oturayım. Ben biraz oturayım. Evet. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Ona da çok güzel videolar. Sizler o video tutarken ben de şu eve birazcık C4 yerleştireyim ki burayı patlatırız. Burayı patlatırız. Güzel mekanmış. Beğendim. Beğendim. Bir tane şuraya. Kaçalım. Kaçalım çocuklar. Arabaya binin. Arabaya binin. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. İşte bu kadar. Yakın zamandaki o karakterlerin de işini bitireceğim. Sen de gel bakayım. Binebiliyor musun? Sen kal orada o zaman. Sen kal. Ben gidiyorum. Patlat evin içini. Oh, evin içinde patlattık. Kaçalım. Kaçalım. Haydi bakalım. Hop. Aradan geçtik mi? Oğlum. Buralarda kaldık. Buralarda yol yok lan. Ulan bir şeye çarptım galiba. Yanlışlıkla bir şey çarptım galiba. Tavşana falan mı çarptım anlamadım ki. <laughs> Neyse. Sıkıntı yok arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.